Orta alan şeklinde geçen bir karşılaşma esasen. Ama gelen bir gol, bir sıfır kaybettiniz derbiyi. Ne söylersin?
E, ilk yarının ortada geçtiği bir maçtı. İkinci yarı rüzgarla birlikte baskı içeceğimizi düşündük ama e, Kumyaka o baskıyı oluşturamadı.
Evet.
Yine ikinci yarıda ortada geçti. Akedir'in e, golü atanın kazanacağı bir maç olacaktı. Kumyaka golü buldu. E, biz karşılık veremedik. Kumyaka hak etti, kazandı. Tebrik ederiz.
Golden sonra birazcık <clears throat> tribünler gerildi ama büyük çabanız vardı orada o gerginliği yatıştırmak açısından.
E, şimdi e, oradan bir sataşma gelmiş. E, sonuçta burada e, tartışma oldu. E, olan tartışma da yarın aynı arkadaşlar Kumyaka ile biliyorsunuz beş kilometrelik bir mesafesi olan bir yer.
Evet.
Hepimiz arkadaşız, hepimiz abi kardeşiz. Böyle şeyler çok büyütülmemesi lazım. Zaten e, doksan dakikada da kaldı.
Büyümedi de zaten, evet. Ha.
Onlar da doksan dakikada bitti. Yarın tekrar kucaklaşırız bir şekilde. Abi kardeş gibi tekrardan e, şey yaparız, dostluğumuzu kurarız.
Herhalde Trilye Spor'un bundan sonraki mücadelesi e, Kumyaka onda on yaptı. otuz puan topladı ilk yarıda. Kayıpsız gidiyor.
Evet.
Herhalde ikincilik olacak diyebilir miyiz?
Bizim e, tabii artık bu saatten sonra tek mücadelemiz ligi ikinci bitirip playoff'ta mücadele etmek. Kumyaka'da zaten onda on yaptı. E, Kumyaka şampiyonluğu garantiledi diyebiliriz bence. E, bir sakınca yok bunun için. Kumyaka abilerimize, orada çalışan e, teknik heyetteki, yönetici, takımdaki oynayan oyuncular hepimiz, hepsi kardeşimiz zaten. Onların başarısı bizi e, üzmez, daha çok mutlu eder. Kumyaka'nın şampiyonluğunda biz de e, oldukları zaman biz de zaten onlarla birlikte e, bu tartışmaların gölgede kaldığını siz de göreceksiniz. Hep beraber omuz omuza onların şampiyonluğunu kutlayacağız zaten. Yani bunda bir şey yok.
Evet, bir de başkanım yani teşekkür etmek istiyorum. Ee, bu maçın e, katkılarınızdan dolayı canlı yayınması, yayınlanmasında işte Bursa Amatör Sesi ve Sanat T V olarak ekranlara gelmesinde katkılarınızdan ve desteğinizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim abi. Sizin olduğunuz her platformda biz varız.
Evet başkanım, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ali Kocaman, Trilye Spor Başkanı, çok teşekkür ediyorum. Tekrar geçmiş olsun başkanım.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hayırlı yayınlar.